Merhabalar, Graphtec CE8000 model plotterımızda kesim ayarlarımızı anlatacağım. Makinemizi açtıktan sonra ekranımızda dokunmatik ekran sayesinde ayarlarımıza buradan kolayca erişebiliyoruz. Burada üçüncü seçenekte bıçak işareti vardır. Buna bir kere bastığım zaman kondisyon diye bir seçenek geliyor. Edit Cut Condition'a, ikinci satırdaki Edit Cut Condition'a Enter tuşuyla giriş yapıyorum. Burada benim kullandığım bıçak modeli, altta bıçağın offset değeri, onun altında kesim hızı, onun altında bıçağın force'u yani basınç gücü yer alıyor. Bunları ayarlamak için üzerine yukarı aşağı ok tuşlarıyla geçiş yaparak Enter tuşuyla giriş yapıyoruz. Atıyorum speed ayarımız 30'da. Bunu düşürmek için 20'ye almak için aşağı ok tuşu, yükseltmek için de mesela 30'a aldım. Yukarı ok tuşuna basarak buradan Enter veya buradan ekrandaki dokunmatik üzerinden kolaylıkla OK tuşuna basarak geçiş yapabiliyorum. Daha sonra bir alttaki seçeneğim olan bıçağın basınç gücü. Bunu ayarlamak için de tekrar Enter tuşuyla giriş yapıyorum. Aşağı ok tuşuyla basınç değerimi düşürüyorum. Yetersizse yükseltiyorum. Fazla geliyorsa düşürüyorum. Buradan ayarladıktan sonra tekrar dokunmatik ekran veya Enter tuşuyla bunu da ayarlamış oluyorum. Ayarladıktan sonra Escape ile bir önceki menüye dönüyorum. Burada kesim testi almanız da çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. En alt menüde Cut Test seçeneği var. Aşağı ok tuşuyla buraya indikten sonra Enter tuşuna bir kere basıyorum. Bakın burada Cut Test seçeneğim çıkıyor. Cut Test üzerinde tekrar Enter yapıyorum. Bunu istediğiniz yöne götürüp orada kesim testini bu şekilde yön tuşlarını basılı tutarak kesim testi yerini ayarladıktan sonra Enter tuşuyla bir kare ve üçgen kesiyor makine. Kesimimiz doğruysa, düzgün ayarlandıysa ayarımız doğru, tamamdır. Değilse tekrar basınç ve hız ayarlarımızı değiştirerek tekrardan testimizi buradan yapıyoruz. Baktık düzgün ayıklanıyor. Enter'a tekrar basıyorum veya buradaki OK tuşuna. Makine bir geri geliyor. Tekrar Escape ile geri gidiyorum. Burada tekrar ayar vereceksem eğer yukarı ok tuşuyla Edit Cut Condition seçeneğine giriyorum. Enter yapıyorum. Burada Speed ve Force seçeneğim geldi. Basınç değerim yetersizse eğer Force'u arttırmam gerekiyor. Baktım malzemeyi ayıklayamıyorum. Force üzerinde değeri arttırmam gerekiyor. Bunu çok fazla değil de 12 diyelim kesmedi. 14-15 gibi deneyerek tek tek bulabilirsiniz. Fazla geldiyse de bunu düşürüyorsunuz bu değeri. Daha sonra Enter'la onaylıyorsunuz.
Tekrar Escape ile geri çıkarak Cut Test üzerinden tekrar bir kesim testi alarak farklı bir noktaya götürerek test edebilirsiniz kolaylıkla. Bunu da ayarladıktan sonra tekrar bakıyoruz doğru kesim mi? Makineye Enter'a bastığımız zaman aynı noktaya geri dönüyor. Escape ile çıkış yapıyorum. Tekrar ayarım tamamsa Escape ile çıkarak ana ekrana dönüş yapıyorum. Kesim ayarlarım zaten burada ana ekranda geliyor. CB09U dediği benim bıçak modelim, 9U bıçağım. S30 dediği benim speed, makinemin kesim hızı. F10 force değerim, kesim basıncım. Onda şu anda. A2 dediği akselerasyon, kesim hassasiyet değerim. Bu şekilde tanımladığım ayarlar ekranda gelmiş oluyor. Makinemizi kullanmaya başlayabiliriz.